Her kapı vuruluşta gelen sen sandığımı, yalan sevdana isyan, hep seni andığımı, günden geceye, geceden güne yandığımı, bunca kalabalık içinde bir ben kaldığımı hiç bilmeyeceksin. Gözlerden boşalırken acıyla dolduğumu, kırk yıllık aşina sokaklarda kaybolduğumu, dört mevsim kış, baharsız solduğumu, artık tükendiğimi ve çok yorulduğumu hiç bilmeyeceksin. Akrenlerim çoluk çocuğa çoktan karıştı. Mağlup garip gönül sensizlik ile çok yarıştı. Artık yük gelmiyor acıların, gönül alıştı. Duymadın feryadı hiç, sitemdi haykırıştı, hiç bilmeyeceksin. Sana kolay hayat, gel bir de bana sor. Hasretin buhran, hasretin sönmez kor. Nasıl yaşar bu enkaz, birazcık kafa yor. Zor gülüm, aşkı bilmeyene anlatmak zor, hiç bilmeyeceksin. Zamana inat, her saat, her dakika, her an, bir dakikacık güldü deseler vallahi yalan. Konuşur işte duyma, anlayan anlamayan, ben yokum yine, sensin sevdan baki kalan, hiç bilmeyeceksin. Son diye bir şey yokmuş, anladım işte. Son diye bir şey olsa aşk biter de gidişte. Suskun yüreğin son bir defa serzenişte ve yenile yenile gönül bak yine direnişte, hiç bilmeyeceksin. Hiç bilmeyeceksin gülüm, hiç bilmeyeceksin.